Zengin evinin balkonunda oturup dışarıyı seyrederken çöp kutularından bir şeyler toplayan fakir birini gördü. "Allah'a şükürler olsun ki fakir değilim," dedi. O sırada fakir adam etrafa baktı, el arabasında yürütülen engelli birini gördü. "Allah'a şükürler olsun ki engelli değilim," dedi. Derken engelli adam yolda ambulansın hızla bir hastayı hastaneye yetiştirmekte olduğunu gördü. "Allah'a şükürler olsun ki hasta değilim," dedi. Hasta da hastaneye vardığında ölen birinin morga götürüldüğünü gördü. "Allah'a şükürler olsun ki yaşıyorum," dedi. İşte Allah'a teşekkür edemeyen kimse sadece ölen kimseydi. Öyleyse ne halde olursan ol, tam da şu anda Allah'a şükret. Çünkü her şeye rağmen sana yaşama fırsatı vermiştir. Hayatın hangi noktasında olursak olalım, her zaman şükredecek bir şeyimiz vardır. Başkalarının zorluklarını gördüğümüzde kendi halimizin kıymetini bilmek gerekir. Sahip olduklarımızı fark etmek ve yaşamın kendisinin bile en büyük nimet olduğunu unutmamak, huzurlu ve mutlu bir hayatın anahtarıdır. Şimdi ben bunları yazabiliyorum ya ve sen de bu yazılanları okuyabiliyorsun ya, buna da şükürler olsun Allah'ım.